Evet arkadaşlar merhaba. on üç Haziran iki bin yirmi bir Pazar günü sabah programında Hong Kong'da Sha Tin Hipodromu'ndayız tekrar. Dün Kranji'de Singapur'da beşte kaldık. Altılı bin yüz yirmi bir lira verdi. E, tekimiz gelmedi orada. E, yanlış bir tek seçim yapmışız. E, yapacak bir şey yok. Diğerleri yerine oturdu. E, beşte kaldık ama önemli değil. E, bulan arkadaşlarımız, yani A G F oranı yüksek bir at geldi. Oradan kaybettik açıkça söylemek gerekirse. Bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Eğer e, bizim e, şablonumuzu kullanmış ve e, o tekin yanına başka bir at da yazmışlarsa e, güle güle paralarını harcasınlar diyelim. Evet, e, Sha Tin'de bugün yine sürprizlere namzet, sürprize açık böyle e, bir koşu günü var. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor. E, zor bir koşuyla başlıyor açıkçası. Burada ilk olarak on iki tane safkan var. Tüm koşular biliyorsunuz handikap üç ve yukarı İngilizler genelde bin iki yüz metre, burada sentetikle başlıyoruz. Diğerleri genelde çim. Evet, saat dokuz buçukta, sabah dokuz buçukta yedili plasenin ilk ayağı başlıyor. on iki tane safkan var. E, tam beş tane ata yer vereceğiz burada. Ama üç, yani ikiye ayıracağız. üç at ve iki at olarak. İlk üç atımız yedi numaralı Lucky Ruby Shadwick'le, ikinci atımız on iki numaralı The Best Hero ve iki numaralı Glorious Lover diyoruz. Bu üç at e, artı arkadaşlar, yani yedili plasayı önemseyen arkadaşlar için dört numara Just Not Listening. E, bu e, J Joe biliyorsunuz apranti olmasına rağmen apranti indirimi alarak katılıyor. Ve on numaralı Holly Showcasing Tony Piccone ile e, burada da yani çok fazla e, önemseyen arkadaşlar bu beş atı yazabilirler. dört, yedi, dört, on iki, iki, dört, yedi, on iki, iki ve dört, on arkadaşlar. yedi, on iki, iki, dört, on diye böyle sıralamamız var. Zor ayak, gerçekten çok zor bir ayak. Evet. İkinci koşu altılı ganyanın başlangıç ayağı. Handikap yine kırk altmış. E, handikap puanı safkanlar burada start alacak. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. on dört tane safkan var burada. Arkadaşlar burada bir tane banko ile başlıyoruz güne. dokuz numaralı Plick Glon, Zac Purton'un bindiği bu tecrübeli jokey ile e, burada e, gerekli e, işlemi yapacak ve yarışı kazanacaktır diyoruz. Bizim e, dokuz numara bankomuz. Bir tane de alternatif bankomuz olacak. E, onu da ilerleyen e, dakikalarda veririz. Burada tabii ki e, bunu banko seçmeyenler o alternatif banko ile değerlendirebilirler. Biz dokuz numara banko olarak başlıyoruz. Tabii bunu kaçıranlar beşli ganyana da yönelebilirler. E, aynı fiyatı vereceğiz diyebilirler tabii ki. Evet, üçüncü koşu on otuz beşte sabah e, bin dört yüz metre çim piste çıkıyorlar. kırka altmış handikap puan aralığındaki safkanlar burada start alacak. on dört tane safkan var. dört tane safkanı biz burada yer verdik. İlk atımız iki numaralı Master Hero Kevin Teeton'la. beş numaralı Party Genius Alexis Badel'le. dokuz numaralı August Moon Raul Maya, Maya ile ve yedi numaralı Inno Legend diyoruz Shadwick'le. Burasını iki, beş, dokuz, yedi olarak tam dört tane safkanla geçeceğiz arkadaşlar. Evet, dördüncü koşudayız şimdi. Saat sabah on bir beş geçe e, altmışa seksen handikap puan safkanların bir araya geldiği bir koşu bu. E, evet, bin iki yüz metre kısa mesafeli böyle çim piste çıkacak safkanlar. Arkadaşlar bu e, ayakta bir tane alternatif bankomuz var. E, bu ikinci koşudaki dokuz numaralı bankomuzu beğenmeyenler e, ve or- veya oraya at yazmak isteyenler burada dokuz numaralı yine Master sekiz var arkadaşlar. John Moran'ın bindiği. E, kolay kolay geçecek bir safkana benzemiyor. Arka arka birincilik yapabilecek durumda. Bu grupta öyle e, bir durumda var zaten. E, ama bunu biz e, tek geçmiyoruz. Kendi şablonumuzda. Burada dört numaralı Super Dobin, Kevin Teeton'ın bindiği safkanda e, her an bu safkanı geçebilecek durumda. Usta jokey Kevin Teeton'la. Burayı biz dokuz ve dört olarak geçiyoruz arkadaşlar. Ee, tabii ki sizlerin atı varsa sizler de burada mesela e, Super, Super Win e, Dragon Harry Bentley ile bir tehdit unsuru. E, her ne kadar Regency Bobo arkadaşlar, Zac Purton'la bir numara. O da bir tehdit unsuru. Yani buraya at yazmak isteyenler, daha fazla at yazmak isteyenler on iki ve biri de düşünebilirler. Biz burayı dokuz dört olarak iki atla geçiyoruz. Evet, beşinci koşu on bir otuz beşte altmışa seksen üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. on iki tane safkan burada start oluyor. Evet, baktığımız zaman e, burada e, tabii sentetik kum yarışı biraz sıkıntılı geçecektir. Tam beş tane safkana yer verdik. İlk atımız sekiz numaralı Mega Heart diyoruz. Tony Piccone ile. beş numaralı Run Run Cool Alexis Badel ile. on bir numaralı Resolute Andrea Hamelin. yedi numaralı Harmony Spirit diyoruz. E, Apprentice C L Cao ile ve on numaralı Kaishin Dragon Shadwick'le e, arkadaşlar e, ve altı numaralı Star of You Long'u da ekleyebilirsiniz. Burayı sekiz, beş, on bir, yedi, on ve altı şeklinde geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, altıncı koşu zor bir, beşinci koşu çok zor bir koşu arkadaşlar. Dikkat diyoruz beşinci koşu. altıncı koşu yine sentetik kumdayız. seksene yüz handikaplı safkanlar burada start alacak. Baktığımız zaman bin iki yüz metre kısa mesafeli bu koşuda tam on iki tane safkan start alıyor. Arkadaşlar burada da dört tane ata yer verdik. Ee, ilk atımız dokuz numaralı Sunny Boy Romaya ile. İkinci atımız altı numaralı Gold Chest diyoruz. Tony Piccone ile. on bir numaralı We The South artık zamanı geldi, kaç koşudan beri e, zikzak yapıyor devamlı. Bu sefer kesinlikle yarışa girecektir bu. E, ve son olarak da beş numaralı Kurpani diyoruz Joe Mora ile. E, burayı e, dokuz, altı, on bir, beş şeklinde dört tane safkanla geçiyoruz. Ve son ayaktayız. E, on iki kırk beşte arkadaşlar öğlen saatlerinde, yani altmışa seksen e, artık e, öğlen oluyor Türkiye'de. Orada da gece oluyor. E, baktığınız zaman tabii, e, yani gece derken akşam oluyor orada. altı saat arada olduğuna göre on sekiz kırk beş akşam saatleri. Evet, üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre on dört tane safkan burada start oluyor. Tam dört tane safkan yer verdik. İlk atımız bir numaralı California on Kevin Teton'la. yedi numaralı Shancheng Prince C H O ile. Arkadaşlar bu C H O e, dünyanın en pahalı, yani en başarılı atına biniyor. E, bilginiz olsun. Öyle bir kaliteli jokey bu. Çinli. E, ama böyle çok fazla gözükmüyor ama bindiği atlar çok kaliteli. on üç numaralı Casimiro Harry Bentley ile ve üç numaralı All for Saint Paul's diyoruz M F Poon'la. bir, yedi, on üç, üç diyoruz ve bu e, yedi numaranın altını çiziyoruz arkadaşlar. Carpe Diem yavrusu. E, C Y Ho'nun bindiği bu safkan. bir, yedi, on üç, üç. Evet, e, Sha Tin ile ilgili görüşlerimiz bunlar arkadaşlar. Bütün bu şablonlara w w w nokta maxsportahmin nokta com web sitemizden de e, rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. E, orada aynı zamanda biliyorsunuz futbolla ilgili de görüşlerimiz var. E, Avrupa Futbol Şampiyonası da e, bizim için pek iyi başlamasa da e, önemli değil. E, bizim milli takım bunu telafi edecek durumda. E, iki yarış, e, iki maçı da kazanır inşallah diyoruz. Böyle bir güzel bir temenniyle. Evet arkadaşlar, sürprize açık bir gün bugün Sha Tin'de. Çok dikkat yani bir şekilde ama şu da bir gerçek. iki ya da üç plase ve favorilerinde geleceği bir koşu günü. O yüzden onları yakaladığımız takdirde altılıyı da bulacağımızı düşünüyorum ben. Ona göre A G F oranlarını da kıyaslayıp burayı oynayacak olan tüm arkadaşlara güzel bir şablon yapıp kazanmalarını diliyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyoruz. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.